Bu pozisyona ben üzerimdeki arma gereği penaltı değil diyebilirim. Siz kalbinizdeki arma gereği penaltı diyebilirsiniz. Buna hiçbir itirazım yok. Ama ortak bir payede buluşabilmemiz için maç sonu hakem yorumcuları yorum yapıyorlar. Ve diyorlar ki bu böyle, şu şöyle. Biz de buradan yola çıkarak diyoruz ki Fırat Hoca şöyle demiş, Bülent Hoca böyle demiş, öteki hoca böyle demiş, trio'da bu konuşulmuş. Hangi çoğunluktaysa görüş, yani görüş nereye daha ağır basıyorsa orayı şey yapıyoruz, doğru belliyoruz bir yerde, tamam mı? Şimdi birilerine güvenmek zorundayız yani. Hani onlar kadar bilmiyoruz biz bu işi. Sonra Twitter'a giriyorum birader. Bak Athena Gökhan'ın yorumu beni bugün ya inanamadım yani. Bak şu okusana şunu bak. Ayıpları söylemek caizdir. Son dönemde çok ince kontrollü varlar. Hakem duble kontrolleri derken Fenerbahçe'nin sonradan pozisyon gereği iptal edilen 4 golü oldu. O kadar sinirli ki bir boşluk fazla bırakmış. Dünkü Galatasaray Antep maçında verilmeyen kartları konuşmayalım bile, ona alıştık. Mesela Galatasaray'ın lehine verilmesi gereken 3 kırmızı kart var. Verilmedi. Geç onu. Offside'dan atılan gol ile VAR'a bile gidilmeyen bir handbolcu edasıyla Davinson'un el hamlesini herhangi bir kimse inkar edebilir mi? Arkadaşlar dün ben hakem yorumcularına baktım. Çoğunluk Gökhan Bey'le aynı fikirde değil. Ve Gökhan Bey bu fikirlerini 2,5 milyon kişiye bu konularla alakalı hiçbir bilgisi olmamasına rağmen ve bu konulardan anlayan insanlar esasında bir görüş belirtmiş olmasına rağmen böyle bir şey yapıyor. Ya ben bunu çok yanlış buluyorum. Bir Twitter adım. Tweet de attım. Ne yazdım ben Gökhan Bey'e? Yapma abi, gözünü seveyim ya. Bu kadar toplumu galyana getirmenize gerek yok yani. Ya bırakın, bu insanların tek tutkusu bu. Ve bak olmayan bir şeyi söylüyorsun. Çok tehlikeli. Ya daha doğrusu kamuoyunda bu işi yapan eski hakemlerce kabullenilmemiş bir şeyi doğruymuş gibi söylüyorsun ve sen 2,5 milyona hitap ediyorsun. Yani hani biraz dikkat etmek gerekiyor gibi geliyor bana. Bak taraf değil, hayır. Ben Galatasaraylıyım. Üstte Galatasaray arması var. Ama ben işin orasında değilim. Ben bıktım artık hakem konuşmaktan. Ya kahveye gidemiyorum arkadaşlarla, muhabbet edemiyorum ya. Gidiyorum, size şu çalındı, bize bu çalınmadı. Ya yani ne çalınıyorsa çalınsın artık, bırakın bu işleri. Biraz futbol <laughs> konuşalım ya. Çok sıkıcı ya. Bak ne diyorum ona? İki tane şarkı, rock şarkısı. Otur konuşalım abi. Sabaha kadar anlat. O olmuş de, şu olmamış de. Davulun şusu yanlış de. Gitarın busu yanlış de. Oğlum şu an anlat bana. Vokali kötü de falan. Dinlerim seni. Komik geliyor bana yani sadece. Fener hak ederek kazandı. Mesele o değil arkadaşlar. Bu insanlar ne zaman ki, yani daha doğrusu bizim ülke futbolumuz ne zaman ki sahanın içine döner, o zaman ülke futbolu gelişir. Başka türlü işte birbirimizi döveriz. Sabahtan akşama kadar bunları konuşuruz. Twitter'da mavi tikli 1000 tane etkileşim hesabı sırf insanlar, daha doğrusu sırf para kazanmak için insanları birbirine düşürür. Yani bunu Gökhan Bey için söylemiyorum bu arada. Olmayan şeydi. Mesela bak kaç tane hesap var öyle. Olmayan bir şey doğruymuş gibi atıyor. Sinirlendiğim konular bir anda geldi. Türkçe rap gündemiyle girdik, futboldan çıktık. Türkiye'de o kadar çok zor ki 90 dakikalık maçı 42-43 dakika top saha. Onun da sebebi var. Ya Ajax maçını izlediniz mi? Ajax Galatasaray. Torreira hakemin yanına gitti, çat diye çıkardı sarı kartı. Böyle olsun Türkiye'de de. MHK'ya o güç verilsin, TFF o gücü versin, kulüplere bunu söylesin. Yapmayın, yaparsanız böyle olur diye. Fuck off serbest olsun artık. Bir yerde kırmızı veriliyor, bir yerde verilmiyor. Artık mesela Barış da küfür etti hakeme. Bak ben Galatasaraylıyım. Barış 3-4 hafta önce hakeme küfür etti. Sarı kartı vardı. Atılması lazımdı. Atılmadı. Öteki maçta mesela fuck off diye atıyorsun. Burada atmıyorsun. Fred'i geçen sene attın. Bu sene dünkü maçta Antepli oyuncuyu atmıyorsun. Yani ama işte gazetelerin, basının YouTube'daki sayfaların bunu konuşması lazım. Benim şu anda söylediğimi söylemesi lazım. Bütün ülke buna kanalize olması lazımken hala size verilen penaltıydı, bize verilen değildi. Geçen sene bizim şöyle bir penaltımız vardı. Ondan önceki sene böyle bir gol atmıştık. Ya geçin bunları. Bunları konuşursanız hiçbir şey düzelmez. Hiçbir şey düzelmez yani. Kaostan başka hiçbir şey olmaz. Ya bilmiyorum, acaba yurt dışında falan böyle mi ya? Gerçekten yani. Hani her hafta böyle konuşuluyor mu yani bu kadar? Ama çok saçma geliyor yani. Farklı dinamikler var. Para adaletin babası olmuş. Paralık bir şey olduğunu düşünmüyorum. Biz kaos seviyoruz. Kavga seviyoruz yani. Ya geçen Haaland'ın pozisyonunu gördüm işte, Arsenal adam tutuyor çekiyor indiriyor, hiçbir şey yok. Ya burada da öyle olsun. Bir standart kabul ettirilsin insanlara. Daha doğrusu takımlara. Onlar konuşuyorlar. Hakemler seminerler yapıyor. Bir standart kabul ettirilsin. Onlar da ona göre davransın. Artık ona çıkıyor, buna çıkmıyor. Hakemin saha içindeki hali ruhiyesine göre ya şuna baksana. Burada mesele şu değil. Benim kırmızı kartımı yedin. Hayır. Olay bu değil. Hakem ne düşündü o esnada? Anladın mı? Nasıl vermedi mesela? Yani unuttu mu? Adrenalinden dolayı emin olamadı. Çünkü görüyor. Yani yüz ifadesini gördünüz değil mi? Hakeme söylediği yan hakem mi ilgilenmedi bunda? Oradaki olay ne mesela? Yani bunu çözmek lazım yani. Ya üzülüyorum yani gerçekten insanların o kadar hiçbir şeyi yok ki. Yani biz de dahil. Yani bunu konuşuyorsak bizim de o kadar hiçbir şeyimiz yoktur zaten de. Hani biz ben düzeltme amacıyla konuşuyorum bunu. Yani daha doğrusu fikrimi belirtiyorum. Burada ben 14 kişiye doğru olanı anlatmaya çalışsam benim için yeterlidir yani. Yani şunu tartışmanın benim kırmızımı yedi, onunkini verdi, vermedi demenin hiçbir anlamı yok. Hiçbir anlamı yok yani. Ya artık bazı şeyler düzelsin. Güzel futbolu izleyelim ya. Ben sıkıldım birbirimizi yenmekten. Yani. Ajax'a gidiyorsun. Yen baba Ajax'ı yakalamışsın artık ya. Bir tane kuzey takımını yen sene başından beri ya. Bir tane kuzey takımını yenemedin. Burada içeride ben Fener'i yensem ne, Beşiktaş'ı yensem ne. Bir günlük iki günlük makaralar bunlar. Türkçülüğü bırakır artık full yabancı hakem olmalı. Ya ben açıkçası milliyetinin de bir şey değiştireceğini düşünmüyorum. Yani burada kıstas Türk hakemlerinin yetersizliği mi, Türk hakemlerine güvensizlik mi? Önemli olan bu. Türk hakemlerinin yetersizliği ise yabancının iyisini sana vermez ki zaten. Serie A'nın en iyi hakem falan buraya gelip maç yönetecek mi sizce? Öyle bir şey düşünüyor musunuz yani? Bilmiyorum. Olursa inşallah izleriz. Belki bir maça gelirler. Derbi maçına o kadar. Ya inşallah da gelsinler. Hiç problem değil. Yani bahane bitsin. Anladın mı? Galatasaray'ın da Fenerbahçe'nin de Beşiktaş'ın da bahanesi bitsin artık taraftara karşı. Çünkü burada üzülen biz oluyoruz. Taraftar oluyor yani. Kaos yaratarak izlenme kasıyorlar. İzlenme kasınca para kasıyorlar. Bu şey gibi oldu. Twitch yayıncılarında da vardır ya mesela drama yaratman lazım. Koskoca büyük takımlar. <laughs> Onlar da mı işin orasında? Köy takımlarıyla berabere kalmak Galatasaray'a yakışmıyor. Kesinlikle yakışmıyor abi. Kesinlikle yakışmıyor. Ben işin bu tarafındayım. Abi benim santraforum alıyor 10 milyon. Hadi o yok. Öteki alıyor 8 milyon. Öteki alıyor bilmem kaç milyon. Ha tamam, parayla da olmaz bu kıyas da bir maçta olmaz mesela. 5 maçta olur. 5 tane sen köy takımını yenemiyorsan o zaman olur parayla kıyas. O kadar bütçeli takımsan yeneceksin abi. Olay Hakem TV, bir dakika ya, şu başlığı değiştireceğim. Giderek futbol konuşalım. Türkiye futbolu.
Bundan sonra full futbol. Türkiye futbolu konuşuyoruz. Abi bence kesinlikle iddia işlerinden dolayı maçlarda böyle sürekli yanlış kararlar veriliyor. Abi neden adaletsizlik kuralsızlık yapıyorsun? Sen çıkarları ne? Ben bir çıkarların olduğunu düşünmüyorum. Ben sadece bak bunu çevremdeki insanlara da söylüyorum. Bana öyle değil diyorlar. Ben diyorum ki kötüler. Kötüler ve korkaklar. Ve çok normal korkmaları. Arkadaşlar hakemler AVM'ye gidemezler. AVM çocuğunu okula bırakamaz. Siz bunu bak, sizin sosyal hayatta normal yaptığınız şey bir kafede oturup kahve içmek, içemez. İmkanı yok. Düşünsenize sürekli devamlı arkadan bir korkunuz var ve siz bir iş yapmaya çalışıyorsunuz. Ya yapabilir misiniz? İnşaatta çalışıyorsun, sürekli düşmekten korkuyorsun mesela. Yapabilir misin? Yapamazsın o işi. Ya ne kadar verimli yapabilirsin? Ya bir kere o stadın ambiyansı zaten. En ufak bir yanlış kararla direkt küfür. Çünkü dolmuşluk var. Hani ben taraftarı da anlıyorum. Ama ben hakemlerin bilerek işte bir şikeymiş, oymuş, buymuş buna yaptığına inanmıyorum yani. Bence sadece kötüler ve mental anlamda berbat durumdalar. Mental anlamda berbat durumda oldukları için iyi olsalar da bunu gösteremiyorlar asla. İngiliz hakemlerin bir Premier Lig maçı açın da rahatlığını izleyin. Böyle göbek var. Maçtan sonra bira içmiyorsa adımı değiştiririm. Veya önce. Böyle göbekle maç yönetiyor İngiliz hakemler. Onlar da hatalı karar veriyorlar. Çok geçen sene hatırlıyorum ben bir Liverpool Tottenham maçında bir offside skandalı oldu, hatırlayan var mıdır? Hakikaten hiç alakası yok. VAR'ın büyük hatası olmuştu orada mesela. Oluyor, futbolda var bunlar ya. İşte anlatamıyorsun abi yani hani bundan artık hoşlanan bir kitle oluştu çünkü. Yani beIN Sport mesela en ufak bir pozisyonun 5 tane farklı açıdan tekrarını gösteriyor. Sarı kart mı değil mi? Eskiden böyle değildi. Eskiden özette sarı kart falan gözükmezdi ya. Ben hatırlıyorum ya. Daha doğrusu öyle olsaydı hatırlardım. Şimdi en ufak bir şeye taca çıktı mı, ona değdi mi, buna kaçtı mı? Her şeyin bir farklı açısı. Çünkü mesela artık oyun değil. Kimse oyunu izlemiyor. Kim benim hakkım ne kadar yendiği izliyor artık insanlar. Ya.